Ben Güner Ordu'dan e, inşallah Batum'a geçeceğiz. Abi tabii bayram üzeri her taraf giriş çıkış muhakkak ki yoğun olacak. Oradan geliyoruz, Batum'a gidiyoruz gezi için.
İçeri girdik, biraz dolaştık. Çok güzel. Çok pahalı ama çok güzel. Eğlenceli bir yer. Lariden kaynaklı bir de her yerde aynıya bozmuyorlar. Biri dokuza bozuyor, bazıları on ikiye bozuyor mesela. on iki lariye. Yüksek, bence yüksek yani. Ya biz çok fazla para harcamadık öyle yani, sadece yedik içtik öyle, giysi miysi falan ne bileyim bir eğlence falan değil. Sadece gezdik biz yani. yüz T L ile mi? Aş- hiçbir şey yapılmaz. Bir sigara alırsın, yanına da bir çay içersin, o kadar ya. <laughs>
Merhaba, Helin ben. Gürcistan'dan. Gürcistan güzel yani, kalabalıktı, hava inanılmaz sıcaktı ama oradan dönüş şartları çok zordu. Çok kalabalık bir ekip gitmişti. Normalde İstanbul'da yaşıyorum ama Ordu'ya gelmiştim yaz için. Annemlerle öyle günübirlik gittik. Öyle yani. Fiyatlar aslında Türkiye'ye kıyasla çok bir farkı yok. Yani sadece sigara ve alkol bir tık daha uygun. O da yani çok cüzi miktar. Yani tamamen eşitlenmiş diyebilirim. Zaten lari son yıllarda çok fazla değer yani kazandı. Türk lirası değer kaybetti. Ama yine de gidip görülmeye değer diye düşünüyorum.
Şimdi sadece iki yüz lira mı var abi? Tamam, buradan giderim abi, şurada pul alırım yüz elli T L. elli liraya da orada bir çay içer geri gelirim abi. Bu kadar. Başka bir şey yapamam.